Selam arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bizleri sorarsanız şükür bugünlerimize. Herhalde şu günlerde biraz rahatsızız. Bugün arpa şehriye çorbası yapacağım. Bu sefer değişik yapacağım. Önce arpa şehriyemi biraz kavuracağım. Önce bazen şeyin içine atardım. Her şeyini kaynattıktan sonra bazen salçayla kavururdum. Bu sefer de böyle deneyeceğim. Hangisi daha şeyli olacak bakayım. O da sizlerin şeyini. Bir de benim eşim gurme gibi her şeyi şey yapar. Onun şeyinden sınavı geçtik mi tamam. Hani genellikle çoğunlukla yemeğimi beğenir. Niye mi? Gönlün tuttu mudur yapmayacağın şeyi yok diyor. E tabi dedim, sevgimi katarsam olur. Ben de onun için şimdi duamı da ettim. Sevgimi de katıyorum inşallah. Tencere ısınmış ama. Tereyağımı da kalanı da atayım. Ağırlık bu tarafa olunca şeyim devriliyordu. Şimdi bir yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Kaşıktan döküldü. Arpa şehriyemi kavurdum. Şimdi unumun da kokusu çıksın. Karabiberi şey yapınca beni hapşırık tuttu. Bir tatlı kaşığı biber salçam. Bir tatlı kaşığı tekrar biber, birisi domates salçam. İkisinde şey değil.
Bunlar da. Şimdi de biraz domates sosum vardı, konserve. 1,5 litre de suyum var. Onu da ilave edeyim. Aslında kısık ateşte. Arpa şehriyeli çorbam kaynamaya başladı. Daha yeni kaynamaya başlayınca özleşince kadar kaynasın. Sonra baharatını da atarım. Şimdi 2 diş sarımsak ezdim. Artık şeylenmeye başlamış. Süymeye başlamış. Daha lezzetli olsun diye havanda güzelce dövdüm. Şeye yakında baharatını atarım. Domatesin şeyleri. Ana şeyin sarımsağın şeyiymiş. Artık şey ola durmuş ya sarımsak. Ondan Şimdi baharatını da atacağım. Birer çay kaşığı, bir çay kaşığı tuz. Şöyle şeyden durdum sanki tatlı kaşığı şey gibi. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da nane. Şimdi döküyorum. Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Şimdi ocağın altını kapattım. Artık yeme zamanı şey yaparız, servis yaparız. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Selam arkadaşlar. İyi buharlaştı. Şöyle azıcık kavurma koydum. Bir de domates sosu dökeceğim şimdi. Şöyle makarna var, fiyonklu. Bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ilave ettim. Şöyle azıcık kavrulsun.
Baharatlarını da ilave edin. Birer çay kaşığı. Tatlı toz biber, tuz, birer çay kaşığı oluyor. Karabiber, kekik, pul biber. Şöyle bir pakette şey var. Fiyonk makarnam var. Bir elimle şey yapınca kayıyor. Valla dışarıda acayip rüzgar var. Yıkılıp gidiyor. Şimdi sıcak sudan da ilave edeyim. Burada 1 litre su var. Kaynamaya başladı. Birazcık kavurma koydum. Ondan sonra azıcık zeytinyağı koydum. Bir çay bardağı kadar domates sosum vardı. Onu ilave ettim. Ondan sonra baharatlarım vardı. Bir tatlı kaşığı kadar da domates salçam vardı. 1 litre kadar da sıcak suyum vardı. Su yetişmezse sıcak su şey yapıyorum arkadan. Onu ilave edebilirim. İyi seyirler.